Yani 18 yaşında bir yarışma sınavıyla Atatürk Öğretmen Akademisi'ne girersin veya giremezsin. Orada bitiyor diyor hayat. Ben 18 yaşında bunu başardım.
Başardım.
Beni bilmem kaç sene öğretmen olarak size hizmet edeceğim. Mecbursunuz bana diyor. Hayatın bu kadar hızlı değiştiği, o olayların bu kadar, bilginin bu kadar hızlı çoğaldığı ve hatta değiştiği onun da bir dünyada diyorsun ki ben artık senin öğretmeninim, orada talim edeceksin. Biraz önce Japonya'yı falan örnek verirken veya başka meselelerde örneğin geçmişte İngiltere'yi örnek verdik. Okullarda hatta işte belediyelere bağlıdır ilk öğretim kurumlarının çoğu 2 yıllık, 4 yıllık sürelerle sözleşmeli öğretmen çalıştırıyor. Öğretmenin performansından memnun değilse öğretmen 28 yaşında atıyorum yani, tamam mı? Ansızın öğretmenlik yapamaz duruma geliyor. Gidiyor garsonluk yapıyor. İş bulamıyor. Çünkü yeterli değil. Uzaklaştı mesleğinden. Hayır. Burada 18 yaşında bir sınava giriyor. Atatürk Öğretmen Akademisi'ne kapağı atıyor. Hayatı artık garanti olsun diyor.
Hayat boyu.